Burası Diyarbakır'ın tarihi ilçesi olan Sur'un maketi. 1995 yılında başlayan bu yapı tam 2016 yılında sonlandı. 21 yıl 21 gün sürdü. Fesih Gündoğar tarafından yapılan bu maket 2016 yılından beridir ziyaretçi hakkında vuruyor. Diyarbakır'ın Sur maketi tam 21 yılda 21 dakika 21 saniye sürdü. Fesih Gündoğar tarafından hazırlanmış olan maket, Diyarbakır'ın plaka kodu olan 21 sayısına uygun olacak şekilde 1995 yılında yapımına başlanan maket 21 Eylül 2016 tarihinde bitirilmiştir. Yapımı 21 yıl ve 21 gün sürmüştür. Aynı şekilde bu maket 21. yüzyılda 21 santim yükseklikte olup çevre uzunluğu 21 metredir. Bu maket 1/250 ölçeğinde taş malzeme ile yapılmıştır.
Yani icra edebiliriz.